Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu aralar çok trend olan lavaş tost tarifiyle geldim. İnanın çok kolay ve çok lezzetli ve çok doyurucu bir tost. Tostumu nasıl hazırlamışım hadi beraber izleyelim. Öncelikle lavaşımı tahtanın üzerine aldım ve lavaşın tam ortasından kenara doğru bir tane çizik atıp kesiyorum. Ve lavaşın küçük bir kısmına domates salçası sürüyorum arkadaşlar. Ketçap da sürebilirsiniz. Ketçapla da çok güzel olacaktır. İçine hiçbir şey katmadım. Sadece domates salçasını küçük bir kısmına sürüyorum. Ve tekrar bir tarafına salam, ince ince dilimlediğim salamları yerleştiriyorum. Burada sucuk, sosis, salam, evinizde ne malzeme varsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Haşlanmış mısır ve çekirdeklerini çıkartıp küçük küçük doğradığım zeytinleri de yerleştiriyorum bu şekilde. Malzemelerin üzerine rendelediğim kaşarı gezdiriyorum ki piştikten sonra kaşar malzemeleri tutacaktır ve yerken ya da pişirirken dökülme olmayacak. Bu şekilde katlıyorum. Dediğim gibi istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Domates, kırmızı kapya biber, yeşil biber. Fakat sosis kullanacaksanız sosisi daha önceden kızartıp ya da haşlayıp daha sonra kullanabilirsiniz. Kişi sayısına göre lavaşlarınızı hazırlayabilirsiniz. Ben 4 adet lavaşı bu şekilde hazırladım. Tavanın içine kızartıyorum. İsterseniz tost makinesinin içine de alabilirsiniz. Benim gibi tost makinesiyle uğraşmak istemiyorsanız tavanın içine biraz yağ alıp kızartabilirsiniz. Tavanın içine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ve bir yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını döktüm. Tereyağım eriyince lavaşları içine dizdim. Orta ateşte lavaşları güzelce kızartıyorum. Bu lavaş tost tarifi de çok kolay ve çok doyurucu bir tarif. Çayınız demlenene kadar hemen 5 dakikada hazırlayıp masaya indirebilirsiniz. Tostların iki tarafı da nar gibi gayet güzel bir şekilde kızardı. Şimdi servis tabağına alıp şöyle bir kesip içini göstereceğim. Soğutmadan sıcak sıcak yerseniz daha lezzetli, daha güzel olur. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet şifa olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.